Önceliğimiz vatandaşlarımızın güvenliği. Ee, tahliye ettiğimiz vatandaşlarımızın binaya tekrar geri dönme kararını vermek çok e, kritik ve dikkatle verilmesi gereken bir karar. Şu ana kadar sayıları yine teyit etmiş olalım. yirmi sekiz tane iş yeri e, tahliye edildi. yirmi bir tane bina tahliye edildi ve yetmiş dokuz tane bağımsız birim tahliye edildi. iki yüz elli iki tane vatandaşımız e, binalarında kalamıyorlar şu anda. E, yetmiş üç tanesi bizim Büyükşehir Belediye'mizin tesisinde, bir kısmı Gebze Belediye'mizin e, tesisinde geçici olarak ikamet ediyorlar. Şu anda sahada e, toplamda yirmi yedi tane kamu kurum ve kuruluşu e, çalışıyor. dört yüz yirmi yedi tane personel, yüz yirmi tane araç var. E, ama belki şu anda en kıymetli ve kritik çalışmayı yürütenler üniversite e, hocalarımızla birlikte e, bu çalışmaları yapıyorlar. altı tane üniversitemizden, TÜBİTAK'tan e, hocalarımız buraya geldiler. Ben öncelikli olarak onlara teşekkür etmek istiyorum. E, Risk Azaltma ve Deprem Genel Müdürümüz burada. Kendisi az sonra size yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verecek ama o da büyük bir ekibi mobilize etti. Ben şehrim adına kendisine ayrıca teşekkürü borç biliyorum. Burada çok büyük bir gayret var. Arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyorlar. Ee, şunu yapmaya çalışıyorlar. Biz e, yöneticiler olarak onlardan aldığımız bilgiyi size verelim. E, zemin yapısıyla binanın yapısı arasındaki etkileşimi anlamaya çalışıyorlar ve buradan e, yıkılan binanın e, ve çevredeki diğer binalarda be-, buna benzer bir riskin olup olmadığı, yıkılmadan mütevellit bir e, hasar oluşup oluşmadığı kararını vermek zorundalar ve bu e, gerekli çalışmalar yapılmadan e, söylenemeyecek bir şey. Onu hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyorlar. Biz de onlardan gelecek e, sonuçlar doğrultusunda e, idari kararlarımızı vereceğiz.